Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte size hikaye okuyacağım. Saati
Tik tak, şik şak,
hikaye
saati başlıyor. Tik tak, şik şak, hikaye saati başlıyor. Tik tak, şik.
Evet çocuklar, hikayenin ismi nedir? Parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim. Almila. Ne?
Bay Sinekler arkadaşlar. Yakalayamıyor.
Hı?
Alfa çocuk.
Evet.
Bak.
Yapacak.
Bak.
Alperen bindi. Afacan çocuk. Evet.
Çocuk. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde afacan çocuk varmış. Hep yalan söylermiş.
Yalan mı söylermiş?
Bu mu yalancı çocuk acaba? Hep yalan söylerdi ya. Bir gün annesi küçük Haylaz'ı evde bırakıp çarşıya gitmişti. Sıkı sıkı tembihlemişti. Aman yavrum, ben çarşıya gidiyorum. Çarşıdan gelene kadar uslu uslu otur, beni bekle. Küçük Haylaz'ın annesi gittikten sonra kibritlerle oynamaya başlamıştı. Ve küçük Haylaz perdeleri yakmaya başlamıştı.
Ne yapmış?
Ne yapacağını bilmemiş.
Perdeleri mi yakmış?
Yakmış.
Aa, kibritle mi yakmış?
Yakmış.
Evet.
Oo.
Küçük Haylaz'ın oynamaya başlamış ve perdeleri yakmaya başlamıştı.
Öğretmenim. Öğretmenim, ben göremiyorum ama.
Koşun komşular, evimiz yanıyor.
Kim demiş öyle?
Ona inanmamıştı. Hep yalan söylediğini düşünmüşlerdi.
Aa.
Ve annesi geldikten sonra komşular da şey yapmaya başlamışlardı. Koşun komşular, evimiz yanıyor demiş küçük Haylaz'ın annesi de.
Onlar komşuları mı?
Ve küçük Haylaz artık hiç Olmayacaktı.
Bu daha yalan söylemeyecek mi?
Evet.
Komşular sonra 3.
Afacan çocuk.
Evet çocuklar, hikayemiz burada bitmişti. Hikayemizin ismi de Başka tabii.
3.
Çok güzeldi.
Afadan çocuk. Afadan çocuk. Evet. Peki ne yapmıştı? Afacan çocuk ne yapmıştı?
Perdeleri yakmıştı.
Eline Alila.
Sonra da
Kibritle oynamıştı. Ondan sonra perdeleri yakmış.
geri dönmüştü ama
Peki annesi nereye gitmişti?
3.
Aras. Aras peki annesi küçük Aylaz'ı bırakıp nereye gitmişti?
Evet. Hiçbir şey yok. Pazara.
Pazar değil ama çarşıya nereye gitmişti?
Ben biliyorum. Çarşı. Komşularına.
Çarşıya gitmişti değil mi?
Söyledim ben onu.
Ay pazara gitti demişti. Mina.
Yok.
Mama. Neyle oynamaya başlamıştı?
Kibriklerle oynamıştı.
Kibritle perdeleri yakmıştı.
Ben bir daha okuyacağım.
Evet.
Çok güzel. Ben bir de okuyacağım onu. Çok sevdim.
Ve ne yapacağım? Ömer.
Soru ne?
Ne?
Ama bana hiç sormuyor.
Ömer.
Bana da.
Peki ne yaptığını sormayacağım.
Sordu. Sordu da bana
Peki ne demişti komşulara?
bir şey demiyor.
Bilmiyorum.
Ev yanmıyor.
Koşun evimiz yanıyor.
Hayır, öyle bir şey yok.
Şey dedi. Koşun evimiz yanıyor.
Evet.
Tamam.
Peki annesi gelince ne demişti?
Ama hiç vermedi.
Annesi gelince ne demişti komşulara?
Evet.
Koşun evimiz yanıyor, yangın var. Peki küçük Ayla artık ne demiş?
Çok akıllı olacağım.
He?
Nira'ya ver bakalım.
Mira.
Artık çok akıllı olacağım.
Öyle demeden artık uslu durmam lazım.
Esra, yalan söylemek doğru güzel bir şey mi?
Evet.
Hayır.
Tabii ki. Hayır.
Bazıları yalan söylüyor çünkü bize hem mesela vururlar.
Mama çeviriyor. Çok kötü bir var.
Sonra yalan.
Ondan dolayı. Hikayemiz de burada bitmiş.
Peki, peki Esra'cığım biz afacan çocuk gibi yapmayıp yalan söylemeyip onun yerine neler yapabiliriz? Annemize, babamıza
Köfte.
Uslu uslu oturmamız lazım.
uslu uslu oturmamız lazım veya başka?
Annesi dediğini yapmasımız lazım.
Evi dağıtmamamız lazım. Kibritlerle oynamamamız lazım.
Ay gel sana okuyayım.
Aynen öyle. Kibritlerle çocukların tek başına oynaması uygun değil, değil mi?
Ellerini yakarlar.
Mesela bak
Evet.
O yüzden hiçbir şey öyle bir şey yapmasınlar.
annenin.
Ve hata yapıyorsak bile annemize, babamıza, kardeşimize gerçeği söyleyelim.
Söylemeyeceğiz.
Tamam mı?
Evet.
Ben gerçekten.
Yalan, yalan hiç güzel bir şey değil.
Ben sana okuyayım.
Harikasın bebeğim.
Bir şey söyleyeceğim de çok
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
eskiden ben 4